Herkese merhabalar. Eylül ayı geliyor ama bereketiyle birlikte geliyor. Özellikle yurdun kuzeybatısında ve kuzeyinde yağışlı sistemler Eylül'ün ilk haftasında da devam edecek. Detaylara geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıcaklıklar Eylül'ün ilk haftasında da mevsim normallerinde, hatta mevsim normallerinin biraz üzerinde seyredecek yurdumuzda. Ancak yağışlarla birlikte özellikle Marmara bölgesinde, İstanbul'da, Sakarya'da, Kocaeli'nde, Bursa'da ve Trakya bölgesinde yağışlar Eylül'ün ilk haftasında da zaman zaman aralıklarla devam edecek gibi görünüyor. Yani pazar gününden başlayan süreçte önümüzdeki hafta cumartesi gününe kadar yer yer gök gürültülü yağışlar Marmara bölgesinde, Batı ve Orta Karadeniz'in iç kesimlerinde hakim olacak gibi görünüyor. Tabi bu yağışlarla birlikte de haritadan da gördüğünüz üzere sıcaklıklar, özellikle atmosferdeki o sıcaklık sekiz yüz elli P A sıcaklığı oldukça düşük seyrediyor. Mevsimine ortalamasına yakın oranda seyrediyor ve hal böyle olunca da adeta Karadeniz şelale gibi üzerimize akıyor. Sıcak denizin o ılıman sularının üzerinden geçen soğuk hava kütlesi Marmara bölgesine ve Batı ve Orta Karadeniz'in özellikle iç kesimlerine yağış bırakacak gibi görünüyor. Tabi bu yağışlar aynı zamanda İç Ege'de dolaylarında da, İç Anadolu'nun batısında da ve başkent Ankara'da da Eylül'ün ilk haftasında bizleri karşılayacak gibi görünüyor. Eylül bir geliyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi bereketiyle beraberinde geliyor. Yağışlar Eylül ayının ilk haftasında da ülkemizde devam edecek. Yakışan bir süreçle, yağışlı bir sistemlerle giriş yapıyor olacağız. Önümüzdeki videoda detayları aktarmayı sürdüreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.